Merhaba. Bugün oldukça şaşırtıcı bir biçimde, pardon. Bugün oldukça şaşırtıcı bir biçimde Elder Scrolls Arena oynuyoruz. En son ben işte Staff of Chaos parçasını bulmuştum ve bana demişti ki bu rüyalarıma giren kadın demişti ki böyle böyle bir yer var. Bu Valenwood kırsallarından işte Valenwood'daki dağlar, bir sıra dağ gibi bir şey herhalde. Black Marsh'e kadar uzanan bir bölgede olduğu biliniyor dedi. Ben de geldim o yüzden. Onu soruşturuyorum. Söylediğine göre Büyücüler Loncası'nın, yine Büyücüler Loncası'na gideceğiz büyük ihtimalle. Öyle demiş. Biraz doğu yönüne git ve sonra bir daha sor. Biraz doğu yönüne git. Gidelim. Doğu yönüne gidemiyoruz. Şuradan gidelim. Sen biliyor musun? Sen gözüme kestirdim. Sen niye sarısın? Elfsin çünkü değil mi? Wood elfsin hatta. Pardon. Sana zaten ben büyü öncesini soracaktım. Güneydoğu tarafına bakardım. Güneydoğu tarafına bakarmış burada olsun, yerimde olsa. Şöyle bakalım. Ay. Ya ben binaların arasında... Sen biliyor musun? Biraz daha güneydoğu, tamam. Levitate basalım, uçalım gidelim. Merhaba Rahip, sen biliyor musun? Onu buranın doğu tarafında bulacaksın. Teşekkür ederim. Doğu. Aha. Bunun girişi nerede be? Bu olduğuna emin miyiz? Bu. Ama bunu nasıl gireceğim ki ben? Ha, buradan gireceğim işte, tamam. Önü kapalı gözüküyordu.
Benim ismim bilmem ne ve Kristal Kule'ye ayırdığını söyleyen setup'ta yazılmış. Hayatları boyunca oraya enerjilerim asla kutsal sonrasını yürümeklerini biliyorum. Yine de asla yapmayı düşünmediğim bir şey yapmayı düşünüyorum. Kristal Kule'yi bulmama sana yardımcı olacağım. Fakat sen de benim için çılgın tanrının rahipleri önce saldırdı. Bir zamanlar önümüze gelen bir tür emici büyü ile korunuyorlardı. Tamam. Harita üzerinde görmem belki elmas yapmam gibi. Yes. Tamam, çılgın tanrının tapınağına gideceğiz şimdi. Öncelikle ben senden biraz bir şeyler alayım ama. Ne alalım? 10 tane bulunsun. 1000 değil, 750 anlaşalım seninle. 750 anlaşalım seninle. 750. Teşekkür ederim. Mama bundan 20 tane var ya. 1000. Çok mu ucuz 1000? 1250. 1250 anlaşacağız. Teşekkür ederim. Bir de senden bir şey çalayım. Çalamadık. Ben seni döverim. Tamam. Ay ne olmuş? Sis gelmiş şehre. Ay, abla bana bir han göstersene ya. Ama buranın biraz batı tarafında bulacaksın. Ben sabahtan, pardon geceden beri han arıyorum biliyor musunuz? Tamam, batıya bakıyorum. Tamam. Bu ne hansız bir şehirmiş ya. Böyle şehir mi olur? Donduk. Donduk. İnsan da yok ki.
Abla han var mı? Biraz kuzeyin. Ya başlarım böyle işe. Aman. Gidiyorum ben. Şey var şurada. Sizin hanınızla mı uğraşacağım da ya? Aa, ben burada mıymışım? Vay. Mad God. Çılgın Tanrı. Çılgın Tanrı'nın tapınağına gidiyoruz. Ay. Hayır. Hayır. Yine mi su ya? Yine mi su? Nefret ediyorum sudan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dursun. Çığlık tıka çığlık alınma. 10 yılda her savaştan, 10 yıldan 15 milyon genç. Save alalım. Başkonumdan. İki katlıymış dungeon, ona baktım. Sonra mal gibi nerede bilmediğim için kalıyorum. Şimdi aşağıda bir sürü kapı, yok bir tane kapı var, su var. Tamam dümdüz gidelim ama uçarak gideceğim. Suya girmek istemiyorum. Su aşırı kastırıyor. Levitate. Aa, ışık büyüsü de yapmadık. Heh. Böyle gidelim. Şöyle gidelim işte. Ay bu kim? Lan. <gasps> Rahip bana dalıyor. Çılgın, çılgın rahip. Çılgın tanrı rahibi. Bu bayağı güçlü bir şey. Ne bu peki? Wakizashi. Bir monk gördüm. Monk'un ne olduğunu bilmiyorum. Ne demek acaba? Ben buradan gelmedim mi zaten ya? Aa, bir tane bu dişi monk ama.
Monklar güçlüymüş ha. Monk. Monk. Şurada yol var mı? Yok. Bu ne? Tabut buldum. Bu sadece görsel açısından burada. Oha, duvarda Kanuni Sultan Süleyman var. Ha, tamamen rastgele gidiyorum ama. Ay ay dur dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Ya da Fatih Sultan Mehmet olması daha olası. Ne oluyor? Sanırım bozuldum. Gerçekten bozuldum. Garip sesler duyuyorum. Neyse. Nereye gidiyordum ben ya? Of. Bu ne? Yüzmem mi gerekecek? İlla yüzmek zorunda mıyım? İstemiyorum yüzmek lütfen. Şuradan en aşağı gitsem. Burada bir şey yok mu? Yok. East'e gitsem. O Alistar'lar. Aa, artık sizden korkmuyorum. Enayi. Aa, dinlenme yeri ama ben buraya giremem ki. Dinlenme yeri değil o zaman. Burada bir şey yok. Ben şuradan dümdüz gitmek istiyorum. West. Nereden gelmedim mi zaten? Ama orada kapı yoktu sanki. Şu an var. Bak şurada bir şey var gibi duruyor. Burada bir kapı var. Ben buraya delsem pes yolda giderim.
<gasps> Hayır, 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 hayır. Ben senden çok korkuyorum. Sen aşırı vurdun bana eskiden. Bir dakika, şu an ben neredeyim tam olarak? Şu an ben buradan girebilirim. Burada bir şey yok. Yine Fatih Sultan Mehmet var sadece. Şuradan yukarı çıkalım. Ben bayağıdır save almadım. Bir save alalım. Şimdi öleceğim falan. Burası çok bir yere gidiyormuş gibi duran bir yer. Vazgeçtim. Aşağı gideceğim. Aa, hani? Aa. Görmedim. Tamam. Şimdi direkt ikinci katta olduğumuz için şu an direkt elmas arayacağız. Çıkış aramayacağız. Tamam. Ay. Burası karmaşık bir yer olacak gibi. Ölmüş biri. Seni ben öldürmedim. Bir dakika, ben bir envanterime bakacağım. Benim kolyem yoktu sanki, o yüzden. Bak bunu takalım. Bu ne veriyor? 4 veriyor. Bu ne veriyor? 5 veriyor. Bu bayağı iyi. Tamam. Tam bayağı eksiğim varmış ya ben. Şimdi bilezik eksi 5 bu. Eksi 5 tak. Bir dakika, iki tane. Ha, bu bilezik, o bileklik, pardon. Tamam, bunlardan biri dursun, fark etmiyor. Tamam. <clears throat> Şimdi burası bayağı karmaşık bir yer gibi. Yukarı doğru gidelim. <clears throat> İlk yukarı doğru dedim ha. Hı. Ben yukarı doğru gidemem ki. <clears throat> Şuradan gidelim.
Benim ışık büyüm yok mu? Varmış sanki de neyse. Burası bayağı büyük bir yer. Ve bunların hepsi ölmüş çoktan. Aa, bunlar zindana düşüp ölmüşler. Bu Madgod'cılar insanları katletmiş. Masum nereye gitti? Heh. Bir oyun vardı. Bir şey of the Mad God. Ben burada dinlenirim. Dream of the Mad God. Onu oynuyordum. Güzeldi. Ay yanlış şeye bastık. Kaç dakika olmuş? Ben böyle oynuyorum ama 16 dakika olmuş. Tamam. Şu, bu ne? Su mu vermişler mahkeme? Pes ol. Çığlıktı çığlık. Omzumda her savaştan 10 ya da 15 milyon genç yarattık her yaştan. Açtı bütün dünyanın sayda baş kolundan. Ne? Nereye geldim? Daha yukarı gitmek istiyorum. Sınırını bulun. Aa, burada bir şeyler var sanki. Bu niye dans eden gibi vuruyor bana ya? Tekme mi atıyor? Çok vuruyor ama ha. Canı da çok. Bu ne? Tabut. Nasıl bir şey olduğunu bilmediğim için şu an bir tık her yere bakmak zorundaymışım gibi. Şuradan West'e mi gideceğiz? West'e gideceğiz. Neyse bulacağız. İlla yapacak bir şey yok.
Yapma. Bir dakika. Hayır dur bir dakika bir dakika. Kendine gel. Ben buna pot basacağım o yüzden. Şu kapıdan bilmece çıkacakmış gibi hissediyorum. İki tane kapı yan yana çünkü. Ben biliyorum bu işi. Nadir alevlenen ve birçok işe yarayan, öldüğünde ise ardına bir parça odun bırakan. Hani nedir alevlenen? Odun. Ne olabilir ki? Odun işte. Nedir alevlenen? Birçok işe yarayan. Bilmiyorum, bakacağım. Bana bak demiştiniz. Torch'muş. Türkçe istiyor değil mi? Ne yazdım? Meşale yazalım. Meşale. Hayır, ay dur, dur. Aha, bulduk. Bu küçük de bir şeymiş ama ben bunu bulamazdım. Yani başka bir yerde olsaydı. Bilmece olmasaydı. Tamam. Şimdi gidip bunu şeye vereceğiz. Ben buradan anca çıkarım. O yüzden ben bunu gidip Mage Guild'e vereyim. Hadi bay bay.